Esenlikler değerli insanlar, sevgili gençler. Kur'an'da çelişki olmaz mı video serimizin 4. bölümündeyiz. Şöyle bir geriye yaslanıyorsunuz. Lütfen 10-15 dakika beni dinliyorsunuz. Pek fazla ayet var. Ayetlerin hepsini ekrana vereceğim. Ayetler üzerinden konuşacağız. Biliyorsunuz Nisa suresinin 82. ayeti, her zaman onu tekrarlıyoruz. Neydi o? Eğer Kur'an Allah'tan değil de başka birileri tarafından indirilmiş olsa idi, bunda pek çok çelişki bulurlardı der. Başka bir iddiası daha var arkadaşlar. Kur'an'ın Fetih Suresi 23'te orada da diyor ki Allah'ın eskiden beri yöntemi, usulü budur. Siz Allah'ın yasalarında herhangi bir değişiklik bulamazsınız. Yani öteden beri neyse kavimlere işte peygamber göndermiş, herkese peygamber gönderiyor falan. Böyle usulüm var benim diyor. Bu hiç değişmez. Fetih Suresi 23'te hemen ayeti açıyoruz ve ayetlerden başlıyoruz konuşmaya. Hepsini tek tek buraya hazırladım arkadaşlar. Ekrana veriyorum ve ekrandan takip ediyorsunuz. Fetih Suresi 23 bakın. Sen Allah'ın yasalarında asla bir değişiklik bulamazsın diyor. Allah'ın yasaları öteden beri aynıdır. Böyle diyor. Bu yasalarda hiçbir değişiklik bulamazsın diyor. Şimdi size iki ayet daha okuyorum arkadaşlar arka arkaya. Yunus Suresi 74, Diyanet'ten okuyorum ve Nahl Suresi 44. Diyor ki, sonra onun ardından milletlere peygamberler gönderdi. Kimin ardından? Bu okursanız Yunus Suresinin sürekli 72, 73, 70, 70'lerden sonra işte burada Nuh'tan bahsediyor. Yani Nuh'tan sonra diyor. Nuh peygamberden sonra onun ardından milletlere peygamberler gönderdik. Onlara belgelerle geldiler. Delillerle geldiler. Diyanet İşleri yani bu arkadaşlar. Bu da yenisi. Sonra onun ardından birçok peygamberi kendi toplumlarına gönderdik. Onlara mucizelerle geldiler. Mucizeler getirdiler. Fakat onlar önceden yalanlanmakta oldukları şeye inanmadılar diyor burada da. Bir de Nahl suresinin 44. ayetini okuyoruz arkadaşlar. Burada da yine Diyanet'ten bakın diyor ki o peygamberleri apaçık belgeler ve kitaplarla gönderdik. Mucizelerle gönderdik. Belgelerle gönderdik diyor.
Kur'an yolu Diyanet İşleri o peygamberleri açık delillerle ve kutsal metinlerle gönderdik insanlara diyor. Neden sonra? Nuh'tan sonra. Ve Kur'an'ı okumaya devam ettiğimizde hemen buradan bu paylaşımı şimdi alıyoruz. Geçici olarak takip ettiğimiz zaman Firavun mesela Musa ile muhatap değil mi? Musa'ya Firavun'a gittiğinde işte Yahudilerin oradan çıkarılmasını istiyor. Ve Firavun diyor ki senin peygamber olduğuna delilin nedir, mucizen nedir? Deyince işte Musa mucizesini gösteriyor orada. Sihirbazlar toplanıyorlar, atıyorlar işte asalarını atıyorlar. Sihirbazın asalarında yılan oluyor küçük küçük. Musa atınca Musa'nınki büyük oluyor. Onları yutuyor. Yani böyle mucize gösteriyor. İşte suyu kana kestiriyor falan. Çekirge gönderiyor. İnsanların hayvanlarını öldürüyor. Yani mucize yapıyor. Başka İsa'ya baktığınız zaman o da mucizeli. Mucize gösteriyor. İşte ölüleri diriltiyor. Gözleri kör olanları açıyor. Gözlerini açıyor, görüyor falan. Böyle ya da kuş işte çamurdan şey yapıyor. Kuş yapıyor, üflüyor, uçuyor falan. Böyle mucize gösteriyor. Salih peygamber Semud kavmine geliyor arkadaşlar. Semud kavmi de ondan mucize istiyor. Ve bu da kayadan bir deve çıkartıyor. Fakat yine inanmıyorlar. Deveyi kesiyorlar ve dolayısıyla da helak ediyorlar. Yani mucizeyi gösteriyorum diyor. İnanmıyorlar. Ben de onları helak ediyorum diyor. Yöntem bu. Neymiş Allah'ın yöntemi? Toplumlara peygamberler gönderiyor. Ve bu peygamberler Nuh'tan sonra bu peygamberler hep beyinneli yani <laughs> beyinli Arapçası mucizeli, delilli. Bir delili var, bir işareti var, bir mucizesi var yani peygamber olduğuna dair. Benim yasalarım böyledir diyor. Değişmez. Fakat Peygamber Muhammed'e gelince mucize yok. Onlar da istiyor, o toplumda istiyor. Müşrik dedikleri toplumda arkadaş sen peygamberim diyorsun da bize bir mucize göster. İsa gibi, Musa gibi, Salih gibi, İbrahim gibi neyse. İbrahim de biliyorsunuz ateşe atılıyor, yanmıyor falan falan. Onun da mucizesi var, delili var yani, peygamber olduğuna dair. Tamam şimdi o zaman Muhammed'in de delilli olması gerekmez mi? Bakın şimdi Muhammed'e gelince Allah nasıl bahaneler uyduruyor. Tek tek o ayetleri okuyacağız. Ondan sonra finalde başka bir peygamberi Okuyacağız ve göreceğiz ki bu Fetih Suresinin 23. ayetinde ve başka ayette de var. Allah'ın yasalarında bir değişiklik olmaz. Sen Allah'ın kanunlarında asla bir ayrılık bilmem ne göremezsin. Ayeti boşa çıkmış olacak. Evet, yine devam ediyoruz. Açıyoruz şimdi arkadaşlar. O ayetleri okumaya devam edeceğiz buradan. Hepsini sıraladım sizler için. Mucize. Muhammed'e gelince bakın burada hepsini okuyabilirim. Aslında zaman alır ama yine de okuyayım yani. Sıraladığım ayetlerin hepsini okuyayım. Enbiya suresi 5-6. ayetler. Diyor ki inkarcılar dediler ki, müşrikler yani. Bunlar kurgulanmış. Bunlar hayal, sihir, asıl kendisi uydurmuştur diyorlar. Müşrikler öyle söylüyor. Daha doğrusu o bir şairdir. O bir şairdir diyor. O halde önceki elçilere gönderildiği gibi bize bir işaret, bir mucize getirsin de biz de inanalım diyorlar. Gayet haklı, makul bir şey yani. Makul bir şey. Bakın şimdi arkadaşlar, İsra suresi 59. ayet çok ilginç ayet bu konuda. Bizi mucize, kanıt göndermekten alıkoyan, yani biz gönderemiyoruz, göndermez olduk. Niye? Tek şey önceki kavimler mucizeleri yalanlamış olmasıdır. Önceki kavimlerin mucizeleri yalanlamış olmalarıdır. Nitekim Semud kavmine Salih peygamberin diyor. Devam edelim şuradan. Salih peygamber olduğu yani gösteren kanıt olarak dişi deveyi verdi. Söylediğim gibi onlar deveyi boğazlayarak ona haksızlık ettiler diyor. Mekke halkına da kanıt gösterseydik muhtemelen onlar da inanmayacaklardı. Biz mucizeleri ikna etmek için değil korkutmak için göndeririz diyor. Devam edelim. Birkaç ayet daha okuyalım. En'am suresi 109-111. Bakın arkadaşlar çok ilginç. Eğer kendilerine bir mucize, ikna edici bir kanıt gelse ona mutlaka inanacak var güçleri Allah'a yemin ettiler. İnanacaklarına dair var güçleriyle Allah'a yemin ettiler. De ki mucizeler ancak Allah'ın katındadır. Allah önceki kavimlerin çoğu mucizeleri inkar ettiği için, şunu biraz genişleteyim ben arkadaşlar, sıkıntı çekiyorum okurken. Tam ekrana gel. Evet.
Mucize geldiğinde onlara, şimdi diyor ki hem ne biliyorsunuz? Belki de mucize geldiğinde onlar da önceki kavimlerin inanmadığı gibi inanmayacaklar. Çünkü biz kanıt gösterseydik bile onların kalplerini ve gözlerini ilk başta inanmadıkları gibi ters yüz eder, engellerdik ve onları yine azgınlıklar içinde bocalar bir halde bırakırdık diyor. Eğer biz onlara melekler gönderseydik, ölüleri diriltip onlarla konuşsaydı ve Muhammed Peygamber'in <laughs> her şeyi karşılarına koysa idik, Allah diyor zorla inanmalarını dilemedikçe yine inanmazlardı. Ama onların çoğu bilmezler. En'am suresi 33-39. Kafirler ona Rabbinden bir ayet, bir mucize, kanıt göndermeli değil miydi? Dediler de ki Allah'ın kanıt göndermeye gücü yeter ama onların çoğu bilmezler. Arkadaşlar bakınız şimdi. Ra'd suresi 31'de okuyorum. Kendisiyle dağların yürütüldüğü, yerin parçalandığı veya ölülerin diriltip konuşturulduğu mucizelerle dolu bir Kur'an olsaydı, bu Kur'an, yani nasıl bir Kur'an olsaydı, kendisiyle dağların yürütüldüğü, yerin parçalandığı veya ölülerin diriltilip konuşturulduğu mucizelerle dolu bir Kur'an olsaydı kafirler yine inanmayacaklardı. Doğrusu mucize göndermek, hidayete iletmek veya sapıklığa sürüklemek gibi işlerin tümü Allah'a aittir. İman edenler hala anlamadılar mı ki eğer Allah dilemiş olsaydı insanların tümü hidayet ererdi diyor. Bu ayetler bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın şimdi biraz bunları böyle bir toparlayalım. Kur'an'ın genel okunduğunda şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Biz her ümmete peygamber gönderdik. Nuh'tan sonra da diyor bu ayetlerde okuduk baştan. Nuh'tan sonra da diyor bütün peygamberleri delilleriyle birlikte, mucizeleriyle birlikte gönderdik. İşte bazı peygamberlerin mucizelerini de Kur'an'da anlatıyor. İsa'nın, Musa'nın, İbrahim'in, Salih'in. Fakat Muhammed'e gelince mucize yok ortada. Müslümanların çoğu başta Diyanet olmak üzere Muhammed'in mucizesinin Kur'an'ı insanlara açıklaması olarak görürler. Derler ki Muhammed'e de bu mucize verildi. Kur'an ayetlerini insanlara açıklamak. Halbuki Kur'an ayetleri kendisi söylüyor ki apaçık bu ayetler. Anlasınlar diye kolaylaştırdık. Arapça indirdik. Bunu diyor kolaylaştırdık böyle. Anlayasınız diye. Yani izahata gerek yok Allah'a göre. Kur'an açık. Öyle diyor. İşin püf noktası da şimdi şurada arkadaşlar.
Hani Allah'ın yasasında bir değişiklik olmaz diyor ya. Bakınız. Ne oldu? Mucize göndermekten vazgeçtik biz diyor. Yasa gitti. Muhammed peygambere gelince yok diyor. Mucize yok. Halbuki daha önce de var. Bakın size şimdi bir ayet daha göstereceğim. Şimdi bir ayet daha okuyacağım arkadaşlar. Hud suresi 53. En altta görüyorsunuz. Hud suresi. Hud biliyorsunuz. Hud peygamber ismine açılmış suredir. Bu da Hud suresi. Bunu baştan okuyabilirsiniz. 50, 51, 52, 53, 54, 55 öyle devam edin gidin. Niye bu? Bakın ne diyor? Ey Hud dediler kavmi. Hud peygamberin kavmi. Hud da geliyor diyor ki bunlara, kendi kavmine, Ad kavmi işte biliyorsunuz. Onlara diyor ki ben Allah tarafından gönderilmiş, size gönderilmiş bir peygamberim diyor. Bana uyun, Allah'a iman edin, şunları şunları yapın. Adamların dediği şu. Diyorlar ki ya tamam sen öyle diyorsun da bize bir mucize, bir delil göster. Sen Allah'ın peygamberi olduğuna dair bize bir delil göster. Hud peygambere. Evet burada diyor. Bakın ey Hud dediler. Sen bize bir beyinle delil, mucize demektir. Getirmedin. Bize bir şey getirmedin. Peygamber olduğuna dair herhangi bir şey getirmedin. Biz ise senin sözünle ilahlarımızı terk etmeyiz. Ve biz sana inanamayız. Bir delil getir diyor. Şimdi bu sureyi okuyun 54, 55, 56 devam edin gidin. Bakın Hud konuşuyor. Yapmayın etmeyin. Ben sizden bir ücret istemiyorum falan diye konuşuyor. Fakat bir mucizesi yok. Göstermiyor yani. Bir delili yok. Sözüme inanın, iman edin diyor. Onlar da diyorlar ki böyle bir şey olur mu? Sen eğer Allah tarafından bize göndermiyorsan bir delilin olması lazım diyor. Ve biliyorsunuz Ad kavmi helak edildi. Niye? Hani o ayeti bir daha açacağız şimdi. Baştaki ayet. Ne diyordu? Hemen ekrana tekrar veriyoruz. Bak Hud, Nuh'tan sonra gelen peygamber değil mi? Nuh'tan sonraki diyor peygamberlere delillerle gönderdik o peygamberleri diyor. Mucizelerle gönderdik diyor. Bakın. Şimdi orayı bir daha okuyacağız. Şunu da okuyalım. Sen Allah'ın yasalarında asla bir değişiklik bulamazsın. Allah'ın yasaları öteden beri aynıdır. Yunus suresi 74. Onun ardından yani Nuh'un ardından gelen peygamberleri kastediyor.
Milletlere peygamberler gönderdik. Onlara belgeler getirdiler. Mucizeler getirdiler, belgeler getirdiler. Diğerlerinin daha önce yalan saymış olduklarına bunlar da inanmadılar. Diyanet'ten okuyoruz. O peygamberler apaçık belgeler ve kitaplarla getirdik diyor arkadaşlar. Bu da Nahl suresi 44. İki tane ayet bakın. Ne diyor? Nuh'tan sonraki peygamberler hep delillerle geldi. Mucizelerle geldi diyor. Hemen biz de Hud suresini açıyoruz. Hud peygamber ne delil göstermiş, ne mucizesi göstermiş toplumuna de o toplum inanmamış da helak olmuş. İnanmıyorlar, mucize gösteriyoruz, inanmıyorlar, biz de helak ediyoruz diyor ya. Ey Hud dediler, sen bize bir beyinle delil, mucize getirmedin. Biz ise senin sözünle ilahlarımızı terk edemeyiz. Ve biz sana inanamayız diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şeyi de biz <laughs> bir sefer daha okumam lazım. Bu da İsra 59'da çok önemli. Bizi mucizelerden kanıt göstermekten alıkoyan şey önceki kavimlerin bu mucizeleri yalanlamış olmasıdır. Bakın önceki kavimler. Hani Hud kavmine mucize göstermedin ki. Adamlar mucizeyi yalanlamadı ki. O delili gösterdiği, Hud'un gösterdiği delili yalanlamadılar ki. Hud sadece sözlü olarak gitti oraya. Bana inanın, bana iman edin, ben peygamberim dedi. İsterseniz Hud suresini arkadaşlar o şeyi sadece 53. ayeti ben burada aldım. Gelin diğer bölümlerinde yani 50'den sonra okuyalım. Bakın mucize göstermiş mi? Helak ediyor ya toplumu. Hud peygamber bir mucize, bir delil göstermiş mi? Hud suresi Elmalılı Hamdi'den hemen hızlıca okuyalım. 50'den sonra. 13. Şu paylaşımı ben bir alayım buradan arkadaşlar. Daha sonra şu paylaşımı vereyim. Hud suresini vereyim. Oradan okuyalım hızlı hızlı ve yayını tamamlayalım. Evet. Ekrana da geldi. Bakın şimdi 42, 47, 49, 50. Ad kavmine de kardeşleri Hud'u gönderdik. Dedi ki ey kavmim Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Siz sadece iftira edip duruyorsunuz.
51. Ey kavmim, bu iş için sizden bir ücret istemiyorum. Benim ecrim ancak beni yaratana aittir. Artık akıllanmayacak mısınız? 52. Ey kavmim, Rabbinizden mağfiret isteyin. Sonra ona tövbe edin ki üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Ve sizi kuvvetinize kuvvet katarak çoğaltsın. Gelin günahkar olarak dönüp gitmeyin. Bakın arkadaşlar. Devam ediyor. 53. Adam da şimdi yanıt veriyor. Diyorlar ki Yahut, ey Hud, sen bize açık bir mucize getirmedin. Biz de senin sözünle tanrılarımızı terk etmeyiz ve biz sana inanamayız. Hud ne diyor? Ancak şu kadarını diyebilirsiniz ki tanrılarınızdan bazısı, ancak şöyle diyebiliriz ki adamlar söylüyor yine, tanrılarımızdan bazısı seni fena çarpmış. O da dedi ki, Hud da diyor ki Allah'ı şahit tutuyorum. Siz de şahit olun ki ben Allah'a koştuğunuz ortaklardan uzağım. Bakın Hud hiçbir şey göstermiyor. Hiçbir delil sunmuyor. 55. Ondan başka her şeyden uzağım. Artık hepiniz toplanın, bana istediğiniz tuzağı kurun. Sonra hiç bekletmeyin. 56. Ben muhakkak ki hem benim Rabbim hem de sizin Rabbiniz olan Allah'a dayanmaktayım. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki idaresi ve yönetimi onun elinde olmasın. Benim Rabbim hiç şüphe yok ki doğru yoldadır. Ya senin Rabbin doğru yoldadır. Sen Rabbinin elçisisin ama bir delil istiyor adamlar. Allah da diyor ya, peygamberler hep delilleriyle gönderdik demiyor mu? Ayet okuduk. 57. Eğer yine de yüz çevirirseniz ben size ne ile göndermişsem işte onu tebliğ ettim. Ne ile gönderildi? Sözle. Söyledi sadece. Ayrıca Rabbim sizin yerinize başka bir kavim getirir de siz ona zerrece zarar veremezsiniz. Hiç şüphesiz o her şeyi koruyup gözetendir. Hud suresi 58. Ne zaman ki emrimiz geldi, Hud'u ve beraberindeki iman edenleri tarafımızdan bir rahmet ile kurtardık. Diğerlerini de <laughs> helak ediyor. Ayrıca onları çok ağır bir azaptan kurtardık diyor şeyleri. Hud'un adamlarını. İşte Ad kavmi buydu. Rablerin ayetlerini bile bile inkar ettiler ve peygamberlerini isyan ettiler. Başa geçen zorbanın emrine uyup arkasından gittiler. Hem de bu dünyada hem de kıyamet gününde bir lanetle izlendiler. Bilin ki Ad kavmi gerçekten Rablerini inkar ettiler. Yine bilin ki Hud'un kavmi olan Ad defolup gittiler.
Semud kavmine de Salih'i gönderdik diyor. Ondan sonra Salih'e başlıyor. Salih de tamam. Orada dişi deve çıkarıyor şeyden, kayadan. Ama Hud bir delili yok, bir mucizesi yok. Ne diyordu ayette? Biz her peygamberi deliliyle gönderdik, mucizeleriyle gönderdik diyordu. Evet. Neymiş? Nisa suresi 82, Kur'an'da çelişki olmazmış. Çünkü o Allah tarafından gelmiş, getirilmiş, indirilmiş bir kitaptır. Şimdi arkadaşlar balık tutarsınız ya, ağa atarsınız böyle balık. Balıkların bol olduğu yerde hemen takılır ortaya. Çelişki aramaya gerek yok Kur'an'da. Bakın aklınızdan bir sure tutun. Aklınızdan herhangi bir sure tutun. Örneğin deyin ki ya Nahl suresi 15-16. ayetler. Ben bakacağım. Ne olursa olsun yani açın bakın 15-16. Çelişki bulacaksınız içerisinde. Ya da akla mantığa uymayan sözler bulacaksınız. Ya da çağımıza uymayan sözler. Hiçbir şey yaramayan sözler bulacaksınız. Yok yani. Bir tane bir cümle olmaz mı? İnsan hakları evrensel bildirgesinde her zaman söylüyorum bunu, yine söylüyorum kapanış olarak 30 tane madde var. Bu 30 maddenin içerisinden bütün dünya insanları bunu okusunlar. Bir tek maddesini atamazlar, diyemezler ki bu insanların işine yaramaz. İnsanlara zarar verir. Ya da insanlara ayrıştırır. Ya da insanları düşman yapar diyemez. Ama kutsal denen kitaplarda, Tanrı gönderildi denen kitaplarda düşmanlık var. Ayrımcılık var. Soygun, sömürü, baskın, ganimet hepsi var. Esen kalın. Takipte kalın. Devam ediyoruz. Seri devam ediyor arkadaşlar. Çelişki bitmez ama biz yine de birkaç daha video böyle hazırlayalım. Çelişkili ayetlerle ilgili paylaşıyorsunuz. Beğeni atıyorsunuz. Esen kalın, sağlıcakla kalın.